Minyatür, esnek ve düşük güç tüketimine dayalı akıllı telefonlar, elektronik saatler, akıllı gözlükler, kablosuz kulaklıklar gibi günlük hayatta yaygın olarak kullanılan giyilebilir ve taşınabilir cihazların gelişim trendi içine girmesi güç kaynağı sorununu da beraberinde getirmiş durumda. Çünkü bu sistemler halen geleneksel elektrokimyasal piller ile güç sağlanıyor. Pillerin nano cihaz uygulamaları için çok büyük boyutlara sahip olmaları nedeniyle bunların belli periyotlarda şarj edilmesinin gerekliliği, aynı zamanda geri dönüşüm zorlukları gibi nedenler alternatif güç kaynağı arayışlarında zorunlu kılıyor bu anlamda. Bu sorunun giderilmesindeki anahtar ve belirleyici faktörlerin başında da ilave güç kaynağına gerek olmadan çevreden aldığı enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürebilecek akıllı cihazların geliştirilmesi geliyor. Bu projemizde bizim amacımız metal oksit nanotel içeren biyo uyumlu, esnek, piezoelektrik nanojeneratör modül üretimi gerçekleştirerek bunların tekstil entegrasyonunu tamamlamak ve bu sistemlerin de insanın fizyolojik hareketlerinden elektrik hasadı yaparak kapasitörü besleyecek, çevreye ve insana dost çok amaçlı piezoelektrik nanojeneratörler geliştirmektir. Proje kapsamında geliştirilecek nanojeneratörler düşük güç enerji kaynağına ihtiyaç duyan pek çok sistemde kullanılabilirler ve bunların en yaygın alanlarından bir tanesi giyilebilir elektronik teknolojileri olabilir. Aynı zamanda sağlık sektöründe kullanılan pek çok algılayıcı ve akıllı sistemleri de desteklemek için geliştirilecek piezoelektrik nanojeneratörlerin katkı sağlayacağına inanıyoruz.